Mini P C'ler nereye gidiyor arkadaşlar? Yani Asus R O G NUC sistemleri tanıttı bu fuarda Tayvan'da Computex iki bin yirmi dörtte ve bu sefer öylesine güçlü donanımlar var ki gördüğünüzde şaşıracaksınız. NUC sistemleri genelde Asus'un standart ekosistemi içinde görürdük fakat artık R O G NUC Compact Gaming Power olarak burada standta yeni ürünlerini sunmuş durumdalar. El kadar bir cihaz, aslında elden biraz daha büyük ama yaklaşık iki buçuk kilogramlık bir ağırlığı var. Ön panelde belli başlı portlar eklenmiş. Hemen arka kısmında gerekli U S B bağlantıları, H D M I ve display portları var. Soğutma için de bayağı geniş hava kanalları yer alıyor. Ve şu cihazın içinde yer alan donanım Intel'in Core Ultra dokuz veya yedi serisi olacak. Ekran kartı ise R T X dört bin yetmiş veya dört bin altmış serisi. Dev gibi büyük kasalı masaüstü sistemler acaba yok mu olacak? R O G NUC'ü gördükten sonra ben böyle düşünmeye başladım.